Arkadaşlar, bugün tabii ki de yine part 2'den başlayacağız. Ama kardeşime çekmem çok fazla yasaklandı çünkü babam izin vermiyor. Neyse. Part 2'de kedi takip edeceğiz. Yoksa kardeşimi takip ederdim. Rastgele bir kedi ve şu an gözümün önünde iki tane kedi. O piti piti yapacağım. O piti piti karameli sepeti terazi mastik cim lastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Tik tik tik. Son dersimiz matematik. Oh! Ne yapalım çünkü bu hareket etti. Şu an onu yakından çekiyoruz. Valla kaçıyor. Çünkü şu kediyi takip edeceğiz. Kaçırmamam gerekiyor. Yanında bir kedi daha var. Oo, bu kedi pro çıktı ama. Ne yapıyorsun lan? Bakar mısınız kediye? Onu sabahtan akşama kadar böyle takip edeceğiz. Ama birazcık da aksiyon olsun değil mi ya? Aksiyon olmazsa ben de sana aksiyon yaparım bro. Bro. Aksiyon başladı. Bizim tehlikeli olduğumuzu zannedecek artık. Şu an kedinin önünde duruyorum. Bir yere gidiyor. Pıs, kedi birazcık sağ yere gitti. Ağaca çıktı. Orada ağaçlı bir yerde şu an. Gördüm. Siz göremezsiniz belki ama burada. Kedi bir yere gitti. Şu an kediyi takip etmek için bir taraftan çıktık. Kedi bir yere gitti şu an. Yeni kediye başladık. Yeni kedimiz birazcık hareketli. Yeni kedimiz hem de çok hareketli. Yavru da. What the fuck? Ters tarafta. Onu rahat bırakmamamız gerekiyor. Part böyle. Normalde bırakırdım. Ha, bizim kedimiz de buradaymış. O zaman biz bunu takip etmeye devam. Oo, oo. Birazcık değişik şeyler oluyor. Neyse başlayalım hadi. Oo, ne oluyor? Oğlum kediler bize fake atıyor. Şu an fake yiyoruz. Ve diğer kedinin kaçmış. Bizim kedi kaçmış. Shut the fuck your. Bizim kedi oradan, ne oluyor şu an? Bizim kedi değilmiş bu. Kedileri karıştırıyorum. Kedimizi bulduk. Özel konuğumuz yardım etti. Şu an onu gözüm gibi takip edeceğim. Onu çekebileceğim bir yere geldiğimizde çekeceğim ve Kedi çekmek güzel. Belki elimle değil. Ayağımla değeceğim. Kaçtı hemen. Lili de burada. Bakın benim kedim. Lili is mine. Lili'me vuramazsın. Kedi, şu an bu kedi benim Lili'me vurdu. Lili benimdir. Lili benim kedim. Oradaki siyah olan. Yavru. Sen benim Lili'me vuramazsın. Yine de takip etmek zorundayız. Çünkü park böyle. Oh my god. Şu an nereye gidiyorsun sen? Ben de tırmanacağım oraya. Bir şekilde deniyorum. Ah, bir şekilde tırmanıyorum şu an. Orada. Güvenlik gelirse beni yakalarsa kötü olur. Göremezsiniz belki ama şurada karı bir şey var o. Kedimiz o. Buradan daha da güzel gözüküyor. Burada çekiyorum. Çok tatlı. Hakikaten tatlı. Gerçekten çok tatlı. Tatlılığı çekmezsem olmazdı. Tabii özel konuğumuz da orada. Bizi bekliyor. Sen ne haber? Ha ne haber sen? Ne ayak? Şimdi part 2'yi bitireceğim. Part 2'yi bitireceğim. Ama konuğumuz bizi çağırdı. Ve videonun bitişi böyle. Yerde oyuncak keçi bulduk. Oyuncak koyun bulduk yerde. Bu ne ya? Tövbe tövbe. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hocam. Ve hoşça kalın.